Merhaba sevgili aslan burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız yükseleni güneşi ve ay burcu aslan olan tüm aslan burçları enerjilerinizi gönderin. Niyetinizi alın bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. yirmi beş Aralık haftası burç yorumusu yapıyorum. Söylemediysem eğer unuttuysam hatırlatmak istiyorum. <laughs> Bu kartlar kendilerini attı. Hadi alalım. Demek ki anlatmak istedikleri bir şey var. Değnek ası, değnek şövalyesi, kader çarkı, kılıç üçlüsü, yıkılan kule, kupa prensi, kupa sekizlisi, kılıç ası, değnek kralı ve joker. Evet sevgili burçtaşlarım, bu haftaya başlarken bir şeyin artık bir eyleme geçeceğimiz gözüküyor. Bir şeye başlayacağımız gözüküyor. Artık kararımızı almışız. Sanki birine bir teklifle gideceğiz veya bir konuşma gerçekleşeceğiz, gerçekleştireceğiz. Bir hareket içerisindeyiz ama neye başlıyorsak ya ilişkiye, ya bir anlaşmaya, ya bir işe, ya bir projeye. Yani her neye başlıyorsak hıp hızlı bir şekilde daha bu haftanın iki gün boyunca bir şeyleri başlatacağımız gözüküyor. Hayatımızda başlatma enerjisindeyiz ama bu başlatma bizim elimizde olan bir şey değil değerli izleyicilerim. Kadersel bir başlangıç içerisindeyiz. Artık bir şeyin sonlandığı, yeni bir şeye başladığımız gözüküyor. Belki biraz gözyaşımız olabilir, biraz acı çekebiliriz, biraz canımız sıkılabilir, biraz kalbimiz, kalbimiz acıyabilir. Ama bu kalp acısının biteceği gözüküyor sonunda. Kalbimiz acıya acıya, canımız yana yana bir durumu bitireceğimiz gözüküyor. Bu bir ilişki olabilir, bir e, iş olabilir, işten ayrılıyor olabiliriz. Veya da hayatımızdan biri gidiyordur da canımız yanıyordur. E, hani çocuklarınız belki çocuklarımız bir yere gidiyordur da bir e, tayini çıkmıştır. Belki bir ataması çıkmıştır. Bizden hani canımız yana yana gönderdiğimiz birileri de olabilir. Veya da dediğim gibi bir ilişki, bir evlilik, bir konu, bir şeyler bitiyor.
Ama üzgün bittiği gözüküyor. Yani ne bitiriyorsak üzgün bir şekilde sonlandırdığımız gözüküyor. Ama bu bizim elimizde olan bir şey değilmiş. Tekrar ediyorum değerli izleyicilerim, kadersel bir konuda bir konuyu bitirip yeni bir konuya başlayacağımız gözüküyor. Bir sonlanma, bir başlangıç var. Ve bu da aslında bize kısmet olacak, kısmet olacak. Hani kısmet olarak gelecek. Hayatımıza alacağımız ilişki, iş, her neyse bu proje, yapacağımız, adım attığımız her neyse şu niyetleniyoruz ya hani. Bize acı vermiş gibi gözükebilir. Canımız yanıyor gözükebilir. Olumsuz bakıyor, kalbimiz acıyor, nefes alamıyor olabiliriz ama bakın kısmetli, başlayacağınız şeyin kısmetli olduğu gözüküyor. Duygusal yönden tatmin olduğunuz bir şeye başlıyorsunuz ama net, bakın net, güzel bir konuşma gerçekleştireceğiniz gözüküyor bu hafta. Ama bile isteye, seve seve. Yani hani burada üzgün üzgün bitirmişsiniz ama başlarken belki de siz kısmetli olacağını biliyorsunuz. Biliyoruz da bu işin bize kısmet getireceğini ya da bu ilişki bize hayırlı. Yani güzel bir ilişki, güzel bir iş, güzel bir proje. Siz de bildiğiniz için mutlu mutlu gidiyorsunuz. Arkanıza yaslanmışsınız bir hayallere gidiyorsunuz ve o konuşmanın gerçekleşeceği gözüküyor. Ee, o konuşma gerçekleşecek ve başarıyla e, bir şeylere imza atacağınız gözüküyor ama siz net olduğunuz süre içerisinde. Bakın kader çarkının altına çıkmış. Yani kadersel bir ilişkiye sıfırdan başlıyorsun. Kadersel bir ilişkiye başladığın, adım attığın ama hareket edersen, çünkü biraz durağansın. Ee, belki de canım yanar mı diye duruyorsun ama sıfırdan başlayacağınız her ne konusuysa değerli izleyicilerim, adım attığınız şeyler e, başarıyla gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Sıfırdan başlayacaksınız ama net ol ve harekete geç diyor. Başla. Duygusal olarak başlayacağın her neyse sonucunun mutlu olacağını gösteriyor. Aslında hiç bilmiyorsunuz bunu ne yapacaksanız, hiç daha önce tatmadığınız, daha önce deneyimlemediğiniz bir iş olabilir, bir ilişki olabilir. Hayatınıza almak istediğiniz, biraz tereddüt ediyorsunuz, plan proje yapıyorsunuz tamam ama güzel bir organizasyon yapabilirsiniz. Hani e, yapacağınız plan proje her neyse sıfırdan başlarken korkuyorsunuz ama yine de başlayacağınız gözüküyor. Kararlarınız net gözüküyor bu hafta her ne yapacaksanız. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Ateş beşlisi, toprak dörtlüsü, dünya kartı. O iş kartında dünya kartını çıkardınız iş, meslek, kariyer destesinde. Ateş beşlisi, birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Sanırım iş konusunda hep bir can sıkıcı olaylar olmuş. Hep bir kendinizi ya rakip gibi görmüşsünüz ya da sizi rakip gibi görmüşler. Bu yüzden bir türlü anlaşmazlık yapamayıp da rahat edemediğiniz bir iş yeriniz olabilir.
Bu konuda da artık bir yerlere çekip gitmek istiyorsunuz sanki de. O kadar canınız sıkılıyor ki bir türlü bir uzlaşmayı yapamıyorum diyorsunuz. Aslında burada haklı olan sizsiniz ama karşınızdaki insanlar sizin canınızı sıktığı gözüküyor. Toprak dörtlüsüyle de para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma. Ee, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Bu sıralar sanki birikimlerinizden yiyorsunuz gözüküyor işten dolayı. Ee, galiba hani fazla harcama yapma, bir çözüm yolu bul. Bu konusunda, para konusunda sorumsuzca davranma. Hemen çözüm yolunu bul. Sonradan üzüleceğin durumlar olmasın. Ee, yani işini şansa bırakma demiş değerli izleyicilerim. Bir şeylere başla artık iş konusunda, eğer ki bir şeylerde e, kararsız bir şeyleriniz varsa, bir düşünce içerisindeyseniz acaba bu işi alsam mı veya bu işe başlasam mı, bu işe gitsem mi veya bu arkadaşlarla birlikte bir iş yeri kursam mı diyorsan fazla bekletme, iyice düşün. Ona göre kararınızı güzel bir konuşma gerçekleştir de bir orta yolunu bul, başla demiş. Çünkü çok fazla sorumsuzca para harcıyorsun diye uyarmış kartımız. Dünya kartıyla da artık iş konusunda bir meseleyi tamamlıyorsunuz. Fikir ayrışmazlığı yaptığınız insanlarla veya para konusunda sorun yaşadığınız bir insanlarla sanki bir uzlaşma yaşayıp da hayatınıza daha farklı yönden bir yön veriyorsunuz gözüküyor. Bakın iyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden yol. Belki siz işten ayrıldınız, para konusunda bir uzlaşmazlık yaşadınız. Belki aynı iş yeri sizi tekrar çağırabilir. Çünkü sizin yeteneklerinize ihtiyacı olabilir. Bu yönden de sizin daha yüksek maaşla yeniden çağırabilirler veya siz daha yüksek maaşla daha böyle fikir ayrışmazlığı oluşmayan bir yerde bir işe başlayabilirsiniz gözüküyor. Yeni bir kapı gözüküyor. Sıfırdan yeniden bir dünya, yeniden bir hayat gözüküyor size sevgili aslan burçları, sevgili burçtaşlarım. Evet, yeter ki şurada harekete geç diyordu. Başla bir an önce diyordu. Yeter kadar düşündüysen, düşündüysen kalk eylem yap ve başla demişti. O burada da iş konusunda yeni bir dünya gözüküyor size değerli izleyicilerim, değerli burçtaşlarım. Evet, bu haftaki yorumumuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir de bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgili burçtaşlarım.